Evet değerli arkadaşlar, evimizdeyiz. İstanbul İl binamızdayız. Seçilmiş İl Başkanımız Özgür Çelik'in yanındayız. İl başkanlarımızla, milletvekillerimizle, parti meclisi üyelerimizle, örgütümüzle, ilçe başkanlarımızla buradayız. Biliyorsunuz ki partimize Mart ayından bugüne kadar bir darbe girişiminde bulunmaktadır. 12 Eylül 1980 gece yarısı partiye askerler geldiği zaman partimizin bekçisi Seyit Ali, dönemin genel sekreteri Mustafa Üstündağ arayarak askerler geldi demişti. Bilgiyi ondan almışlardı. Bugün Gürsel Tekin'in açıklaması pazartesi il binasında olacağım demesi bana o günleri hatırlattı. Üzülerek söylüyorum ki bu kutsal çatıda görev yapmış, bu kutsal çatıda seçilerek gelmiş bir kişi AKP'nin postalı olmuş durumda. Bu yüzden bir kez daha kendisine buradan bir tavsiyede bulunmak istiyoruz. AKP'nin postalı olma, darbenin maşası olma ve buraya kayyum sıfatıyla gelme. Aynen genel başkanımızın dediği gibi Gürsel Tekin olarak geleceksen bu çatının herkese kapısı açık. Ama postal olarak geleceksen postal olarak gelecek, demokrasiyi hiçe sayacak her kimse ona kapımız kapalı. Değerli arkadaşlar, bakın ülkede hukuk yoluyla bir darbe yapılmak isteniyor. Bu ülkenin önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı konuşuyor. Dün Adalet Bakanı konuşuyor. Bugün İstanbul ilimiz için karar veren mahkemenin dosyası Ankara'dan isteniyor. Seçilmiş Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu bir darbe sonucu cezaevinde. Belediye başkanlarımız cezaevinde. Arkadaşlarımız cezaevinde. Ve savcı diyor ki delil yok. Ben buradan Akın Gürlek'e bir soru soracağım. AKP Gazi Osman Paşa İlçe Başkanı'nın evinde bir hırsızlık olayı oldu. Hırsızlığı yapanın da oğlu oldu ortaya çıktı. Hırsızlık konusu paranın miktarı Türk parası 13,5 milyon. Dolarlar, altınlar, pırlantalar, milyonlarca liralık bir para çalınmış. Ben Akın Gürlek'e sormak isterim. O kadar ev aradın. O kadar deniz evi, yayla, iş yeri aradın. Hangimizin evinde böyle bir para çıktı? Soruyorum. İşte hukuk maalesef ki bu seviyeye inmiş. Hukuku bu seviyeye indirmişler. Hem İstanbul ile hem partimizin kurultayına, genel başkanına, seçilmiş yönetimine bir darbe yapılmak isteniyor. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Biz kullanışlı bir muhalefet olmayacağız. Biz iktidarın çizdiği sınırlar içerisinde hareket etmeyeceğiz. Bize yargı ayar veremez. Bize tek bir topluluk ayar verebilir. O da 86 milyondur. O yüzden bizler 86 milyon adına, İstanbul halkı adına bu kutsal çatının, ilimizin, il başkanımızın, yönetimin, kadın kollarının, gençlik kollarının burada bekçileriyiz. Hiç kimse partimizi illegal yargı kararlarıyla teslim almaya gelmesin. Hem halk olarak hem bizler hem partililer çok sert tepki verecektir. Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alacağım.
Başkanım, eğer pazartesi günü Gürsel Tekin dediği gibi buraya gelirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı ne olacak? Yani buraya il başkanlığına makama oturmak isterse veya nasıl bir tutum sergileyeceksiniz kendisine?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Herhalde Gürsel Tekin ve uzantıları buraya çevik kuvvetle gelecek kadar alçalmayacaklar. Buraya postalı sokmayacaklar. Ama eğer buna teşebbüs ederlerse biz buradayız. Biz partimizin dediğim gibi bekçileriyiz. Biz milli iradenin bekçileriyiz. Biz demokrasinin bekçileriyiz. Bizim bir hedefimiz var. Bizim bir amacımız var. Ülkeyi bu zalimlerden kurtarmak ve bunun için de hiçbir şeyden korkmuyoruz. Benim ona tavsiyem, ayağındaki postalı çıkar. Partili olarak geleceksen gelirsin ama Cuntacı edasıyla AKP'nin postalını giyerek buraya gelemez.
Ali Mahir Bey bir de randevu talebinde bulunacağını söylemişti. Sayın Özgür Özel'e böyle bir talep gitmiş mi? Özgür Çelik'i de arayacağını söyledi. Kılıçdaroğlu'na böyle bir talep gitmiş sanırım. Özgür Özel'e veya Özgür Çelik'e böyle bir talep gitti mi? Gürsel Tekin Bey?
Sayın Genel Başkanımız da Sayın Özgür Çelik de aynı şeyi söyledi. Buraya salt Gürsel Tekin olarak gelecekse gelebilir dedi. Ama kayyum sıfatıyla gelemez dedi. Yani bizim cevabımız net. Burada sıfatı önemli. Buraya her üye, her vatandaş, herkes bize oy veren vermeyen gelebilir. Burası İstanbul'un evi. Ama kurgulanmış, tasarlanmış illegal mahkeme kararlarıyla ayağına postal giyerek gelmeye kalkarsa biz onu kabul etmeyiz. Sağ olun.